Evet arkadaşlar, güneş doğdu ve Kıbrıs'tayız. En son uçaktan engelliler indiği için arkadaşlar şu an ben iniyorum ve Mehmet abi bize eşlik ediyor. Mehmet abi bizi götürüyor dışarıya kadar. Engelliler de uçaktan indikten sonra dışarıdaki aracımıza kadar bizi götürüyorlar. Ve bu da engellilere ayrılmış güzel bir ayrıcalık. Teşekkür ederiz. Şimdi Kıbrıs Havalimanı'ndayız. Evet arkadaşlar, aracımızın gelmesini bekliyoruz. Şu an karşınızda Yiğit Bey var. Yiğit Bey geliyor. Öktemcim buraya bir müzik ekleyelim, havalı geliyor diye Can severden. Merhabalar Yiğit Bey. Şimdi bekliyoruz. Bakalım kapıdan daha sürpriz kimler çıkacak. Anlaştım kapıya da bekliyorum. Broker'ımız Songül Hanım, Ekrem Bey çıkış yaptılar. Mesut Bey, Bahri Bey hemen arkalarında. Onlar da geliyorlar. Şu an konaklama otelimize gidiyoruz. Biraz manzarayla baş başa bakalım. Evet arkadaşlar, otelimize geldik. Otelimizdeyiz. Odamıza yerleştik. Şöyle Mesut Bey beni sürüyor sağ olsun.
Burak Beyciğim, otelimiz hakkında ne düşünüyorsunuz?
Otelimiz kompakt, güzel, yeterli. Yani bir günlük bize ihtiyaçlarımızı karşılayabilecek broker'ımıza, organizasyonu yapan ekibimize teşekkür ederiz.
Abi sana zahmet biraz
Şöyle ekibimiz burada kahvaltı için hazırlıklarını bekliyorlar.
şöyle.
Şöyle otelimiz kompakt, güzel bir havuzumuz var.
Arkamızda Bahri abi. Abi göster.
İyi tatiller canım.
Evet. Bugün bol bol göreceksiniz Bahri Bey, Mesut Bey, ekibimizi size bol bol göstereceğim arkadaşlar. Evet, şimdi ekip ne yapıyormuş, gidelim bir baskın yapalım. Bakalım kahvaltıyı söylemişler mi? Evet, engelli için birebir, tekerlekli sandalye, bilhassa engelliye yönelik bir otel.
Aynen.
Odalarında kapı girişlerinde dahi rampa olan, restoran, havuz bölümlerine rampayla inilip çıkılan bir otelimiz.
Şuradan bir
Evet arkadaşlar, ziyaret ettiğimiz şirketin kendine ait olan restorantına geldik yemeğe. Bugün sadece sunum ve toplantılarımız var. Onları yapacağız. Ondan sonra yarın da projelerimizin görüntüleri sizlerle olacak. Şöyle bize ayrılan masamız. Mesut abi. Git abi. Evet arkadaşlar, öğlen yemeğimiz için firmaya ait Makanzi restoranttayız ve şu an insanlar denize girebiliyor. Yani söylenene göre de Aralık'ta bile denize girilebiliyormuş. Öyle Mona ailem burada.